Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz. Ben bunun daha önce hiç videosunu çekmedim. Daha yeni çekiyorum. Bayağı bir kastım. bir milyar sekiz yüz otuz bir milyonum, milyon elmasım var. Oyun kısaca şöyle. Hemen başlangıç bölgesine gideyim. İlk başta İlk başta böyle ya kedi ya köpek ya da bir tane tavşan seçiyorsunuz. Böyle bu evcil hayvanlarla da bu paraları kırıyorsunuz. Böyle böyle kasılıyorsunuz oyunda. Şimdi birisi trade attı. üç nokta yirmi iki ki. Cancel etti. Tamam, aha. Gizemli şey geldi. Gizemli tüccar. Spring Griffin. Yok ya, almayacağım. Almayacağım ya. Bence boş başına şey kaybettiriyor bu elmas. Hemen ben bütün oyundaki bölgeleri bitirdim. Şöyle bir hardcore moda geçelim. Bir huge bekliyorum ben oyundan. Hani huge dediğim gösteririm şimdi. Biraz beklememiz gerekiyor. Hadi ama sen de biraz hızlı açıl. Şurada icareden petleri de acareye koyduğunuzda hepsini al diyorum. Bakın elmas veriyor. Coin'ler nerede ol neredeyseniz onun coin'inden veriyor. Şimdi bir gidelim tekrar normal moda. Tamamdır. Meta, meteorlar düşüyor bazen. Onlardan da kasılabilirsiniz. Yani yetmiş iki milyona kadar elmas veriyor. Ama şöyle bir şey var. Belki sizde olmayabilir o bölgenin düştüğü yer. Şimdi hemen o huge dediğim peti göstereyim. Gayet Ya. Hemen. Evet. Bu mouse'umla şu an gösterdiğim bu huge pet. Yani buradaki buradaki bir tane hmm, neydi adı? Ha, pet'in bütün yerini kaplıyor ve bu normal pet benim bu normal petlerimden daha büyük ve daha güçlü. Burada iki tane soru işareti yerine üç soru işareti olursa ve her yeri kaplarsa o bilin ki huge'dur. Hemen gelin bir tane açalım bundan. Bir tane Chef Monkey Legendary geldi. Bir de bir milyarlıktan açalım. Golden Chef Monkey güzel. Şimdi ben artık elmas kasmaya odaklandım. Böyle oradan çıkardığım petleri oradan çıkardığım petleri mesela burada Doodle A Johnny mi ne? O var. Onlardan satıyorum. Bir yüz milyon yetmiş beş milyon elmasa satıyorum. Bir tane üç çıkabilir belki. Biraz daha deneyelim şansımızı. Ben biraz yumurta açıp geliyorum. Ya bir mistik bile ver vermiyor ya. Hep epic veriyor. Aman teleport değildi. Göstereyim. Basic, Rare ya da epic pet gelirse hemen siliniyor. Bu envanterime gelmiyor. Burada bir sürü Chef Monkey'imiz olmuş. Bunları birazdan altın yaparız. Sonra rainbow yaparız. Ondan sonra da Dark Matter'a belki geçiririz. Ama ben Rainbow'da bırakacağım. Ve Trading Plaza'ya geçeceğiz. O zaman ben yumurta açmaya devam ediyorum. Evet, şu anda envanterimiz full dolmuş. Dolmuş. Konuşamadım. Bir sürü burada Chef Monkey'imiz olmuş. Gelin isterseniz onları bir golden yapalım. Golden yapma makinesi de hemen shop'un yanında. Geliyoruz buradan. Make a golden diyor.
Seçiyoruz buradan Chef Monkey'imizi. yüzde seksen sekiz ya da yüzde yüz şanslı yapıyoruz. Yes. Tabii biraz da elmas harcamamız gerekiyor. beş bin gibi. Bir elmas. bir Q veriyor bunlar. Altın olduktan sonra. altı tane koyduğumuzda yüzde yüz şanslı oluyor. Bir tanesi. altı tane koyunca da bunlar rainbow olacak. Şu an üçüncüyü yaptık. Kaçıncı? dört ya da beşinci bu. Bunu da yapınca bir bakarız. Hemen şöyle hepsini yapalım. üç tane kaldı geriye. yüzde yüz şanslı olması gerekiyor. Yoksa olmayabilir. Ben şunları yakayım da. yüzde kırk yedi şans var. Bakalım. Olmadı. Şimdi geliyoruz. Buradan bakalım. Kaç tane yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ama sekiz dedim, yedi. yedi tane yapmışız hemen. Şuradan mine'a gidelim. Burası sahil. Burası da mine. Yapalım bunları. seksen sekiz şanslı yapayım mı? Yok ya, riske atmayalım. yüzde yüz yapalım çünkü yanıyor yoksa bunlar. Envanterimizden hepsi siliniyor yani, öyle kötü bir şey var. Buradan şimdi iki tane oldu. Ben şöyle göstereyim. Buradaki buradakilerin böyle hepsini, buradakilerin böyle bütün rainbow'ları buradaki şu, şu hariç buradaki bütün rainbow'ları satacağız. Hemen gidelim. Trade World, aman Trade World diyorum. Neydi adı? Trading Plaza. Hop. Burayı açmak için de bir milyon elmas istiyor, söyleyeyim onu da. Burada böyle trade yapabiliyorsunuz. Bot yani dükkan alıyorsunuz.
Oraya böyle bir tane elmas, bir tane pet koyuyorsunuz. Oraya da elmasla kaç elmas olduğuna göre. Yalnız yüzlerde görünüyor o elmasların şeyi. Mesela aldım. Burada. Dediğim gibi hemen koyuyorum. on on iki tane slotumuz var bunları koymak için bu arada. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz taneye yüz yirmi beş milyonu koydum. Hoppa. Tamamdır. Bakalım insanlar alacak mı? Almadılar. Bence biraz düşürmeliyiz fiyatını. Oo. Adam çok iyi satıyor ha. Ömer X X X O. Nasıl bir adam ya? Gelsin. Aa, elli iki trilyonluk varmış. Hemen sana bir M. Tamam. bir M verelim. bir milyon yani. Üstüne de birkaç tane pet verdim. Hadi bakalım. Neymiş bu? Kavaket Basic. Bir şey olmaz. Silinebilir geldiği gibi. Bu adamınki bu arada pahalı değil. Doluştular şu an buraya da. Biz de o zaman biz de bir yetmiş beş milyondan satalım bunları. Çünkü bayağı bir pahalı geliyorlar büyük ihtimalle. Hepsini yetmiş beş milyondan satıyorum. Şöyle hemen hepsini satılıktan siliyorum. Alacak mı? Almadı. Tamam, şimdi onların aynısını yetmiş beş milyona koyuyoruz. Ki insanlar daha çok gözlerine gelsin ve alsınlar diye. Az fiyatlar yani bunlar. Ya da yok. altmış milyonu elli dört milyona koydum. elli dört milyon. sekiz tane petimizi koydum elli dört milyona. Alırlar inşallah. Biz de bir gezelim.
Alınca böyle bildirimler altta çıkıyor. üç milyona koymuş bir nokta on üç kiloyu hardcore pet. Bu videoya on beş ya da yirmi like gelirse oyunun nasıl oynandığını tanıtacağım. Ya bir de hardcore'u nasıl geçilir, hardcore petler nedir diye anlatacağım size. Hmm. Ya Pixel din Dino. Dino. Ha. Okuyamadım. Eski petler bayağı bunlar. Bu arada böyle Dark Matter makinesi falan var. Rainbow makinesi gösterdim size. Bakalım. Hmm. Koymuştum ben mesela bunu. Dark Matter. Yani karanlık karanlık madde midir nedir? Trade attı birisi, ondan sonra gösteririm. Bakın aynı bu. Bu Lucky Monkey. Göstereyim hemen. Hayır ya, trade istemiyorum. Bak kapatırım trade'imi. Şöyle pembe bir şekilde parlıyor. Cursed egg koymuşlar ortaya. Av ne var ne? Herkes de bugün bana bir trade atıyor. Videoya giremedim ya. Ne oldu şimdi, ne istiyorsun? Aa, yuh. on trilyon bir milyar yuh. Hmm, alsam mı? <laughs> Şaka yapıyorum. dört yüz üç diamond'ı var aga be. Burası da bizim standımız. Ya illa düşüreyim mi fiyatlarını ya? Bu dört Q'luklar elli milyonda kalsın. Bu. Bunlar. Ben hemen şunları bir otuz milyon yapacağım. Evet. Bu iki Q'lukları ben hemen bir yirmi milyona satacağım. Yani bu kadar ucuzunu da göremezsiniz yani. Adı yok. Bunları da kırk milyona satacağım.
Ne demiştik? Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Sorun çıktı. Bakın on beş milyona otuz beş milyona koydum bakın. Daha ucuzunu bulamazsınız. Bu arada az önceki monkey'imiz dört nokta dokuz Q veriyormuş. Ben yanlışını göstermişim. Hadi ama bak. Zor bulursunuz bunları. İlla otuz milyon mu yapayım yani onları ya? Ya bak sırf sırf alsınlar diye yapıyorum bak. Zor bulursunuz bak bunları. Şöyle koyalım. Aa, birisi almış mı? Almış sanki birisi. Evet. Hatırlarsanız bu Pinyata Dog'dan iki tane vardı, almış birisi. Aha. Aha, almaya başladılar. Dur bekle. Şunları da otuz milyondan koyayım. Almaya başladılar. altmış beş milyon oldu. on beş milyonluktan almışlar bir tane. Güzel güzel. Güzel gidiyor. Kaç tane petimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir üç tane daha koyalım. Şunları. Yok. bir milyondan koyuyorum. Hadi bak. Hiç böyle bir şey yapmam. üç tane petimizi de bir milyondan koydum. Hadi bakalım. A F K bir şekilde bekleyeceğim. A F K dediğim böyle. Durarak.
Egg'ler olmaz. Mehmet P R T. Hadi al be kardeşim. Al hadi. Aha alacak. bir milyonluktan alır kesin. Oo, on beş milyonluktan aldı. Güzel. Rainbow Egg Chicken. Güzel gidiyor, güzel. iki milyara tamamlayabiliriz bak. Yanlış hesaplamıyorsam. Evet, iki milyara tamamlarız. İnşallah. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Of! otuz milyonluktan aldılar. Çok iyi, çok iyi. O hepsini Mehmet P R T alıyor. Kaç tane elması var lan adamın? Nerede? Nerede bakalım? İnşallah sesim gidiyordur ya, yoksa çok üzülürüm. Nerede? Mehmet P R T sekiz nokta beş milyonu kalmış. Aga be. Miyav. <laughs> Miyav iki. üç nokta bir milyonu var adamın. Oha. sekiz nokta dört milyon, on üç nokta iki milyar. Yuh. <laughs> Hapşırıyordum. Hadi. Bakın daha ucuzunu göremezsin. Efisto. Adın neyse artık alama ya. Onun kaç elması varmış bakalım. Nokta dokuz milyarımız var. İyi. bir nokta beş milyara Cused Egg bir almış. yüz elli milyona satıyorlar burada. Bizim monkey'i. bir nokta dokuz Moha Immortus. Yok, Morbius anladım lan ben. Alsam. Yok ya. Big Mascot. Altın yapmış. Yuh.
Daha kimse almamış. Bu arada kaç elmas harcandı burada yazıyor. Mesela bu adamı kırk dört nokta altı milyar kişi Diamond'dan şey yapmış. Bakın huge dediğim bunlar arkadaşlar. Huge dediğim bunlar. Nerede? Heh, bak şunlar. Bu adamın arkasındaki var ya. Bu mesela Kristal Huge. Öyle diyeyim size. Kayıt alıyoruz değil mi? Tamam, alıyoruz, iyi. Ses geliyor. Tamam. İyi. Kontrol edeyim dedim. Hmm. Hani ya. Ama yeter ama ya. Ne istiyorsun? Doodle Monkey. Ya yeter ama. beş yüz yirmi sekiz milyonluk. Bu arada M iki Prototype çok iyi bir pet. Ben de dünya ya da geçen gün aldım. M, M iki Prototype. Güzel. Güzel bir görüntüsü var. Golden'ı sanırım. Bir tekrar bakayım. Evet, Golden'ı. Artık bitirelim videoyu. Daycare'ye koyalım petleri. Şöyle. Heh. on tane slotumuz var ama ben hardcore mod, moda geçtiğim için bir on, on slotum daha var. Şimdi normal dünyada da gösteririm. altı saat sonra bakın bunlar. Ben videoyu saat on ikide çekiyorum. Ne, nedir adı? Eh, altı saat sonra yani tam altıda oyuna tekrar gireceğim ve alacağım Daycare'den petleri. Belki shorts olarak paylaşırım. Hatta göstereyim View dediğimizde. Burada bakın bütün petlerimi koydum Daycare'ye. Şimdi buradan geliyoruz. Teleport. Hardcore mod şurada. Hardcore'a geçelim biraz. Bir, birkaç saniye beklemeniz gerekiyor.
Kayıttayız değil mi? Ses falan da geliyor. Tamam. Korkuyorum ya. Bazen ses gitmiyor olabiliyor. Bakayım. Tamam. Kayıt alıyoruz değil mi? Bakayım. Tamam. Alıyoruz kaydı. Şimdi hemen hızlıca gidelim, Dacari'ye koyalım petlerimizi. Şöyle. Bunlar düşük olduğu için buradan beş tane koyuyorum. Buradan da beş tane koyuyorum. Dacari petler. Şöyle enroll dediğimizde ve tamamdır. Şu hemen hediyeleri de açalım. Tamamdır. Artık kapanış vakti geldi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. on beş like'da dediğim gibi bir tane daha Pet Simulator X videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye.